Medya yirmi yedi kanalımızdan merhabalar. Bugün Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İpek Yolu Kalkınma Ajansı ve e, Gaziantep Sanayi Odası'nın birlikte gerçekleştirdiği Türkiye'de bir ilk olan Kagidem'deyiz. Kagidem Kadın Girişimciler Destek Merkezi. Bugün burada birkaç e, kadın arkadaşlarımıza sorular soracağız. Buralara nasıl geldiklerini ve neler yaptıklarını öğreneceğiz. Hadi gelin bakalım, püf noktalarını öğrenelim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsimlerinizi alabilir miyim?
Ben Burcu Taşdemir.
Ebru Özkaya.
Ee, bize biraz hikayenizden bahseder misiniz?
Ee, biz bu işe pandemide başladık. Ee, pandemide karar verdik böyle bir şey yapalım diye. Ee, tamamen e, el yapımı porselen fincan yapıyoruz biz. Ee, yani sıfırdan çamur olarak alıyoruz, onu işliyoruz. Ee, işte kendi zevkimize göre, müşterilerin isteğine göre güzel güzel fincanlar yapıyoruz. Kursa gittik, kursta başladık. Daha sonra küçük bir evimizin küçük bir odasında bu işi yaptık. Ee, sonra tabii büyüdük. Büyüyünce e, Kagidem'e geldik.
Peki bize e, arkadaş mıydınız yoksa e, bir dost muydunuz? Nerede tanıştınız? Nasıl başladınız iki kişi olarak?
Biz liseden bu yana yirmi beş yıllık bir dostluğumuz var. Ee, bir aradayız. Ee, ikimiz de fincanlara olan tutkumuzdan dolayı aldığımız eğitimlerden sonra da böyle bir üretim sürecine girdik. Ee, çamurdan alıp yeme içme kabına dönüştürebileceğimiz, e, çok aşamalı bir iş yapıyoruz. Sevgiyle, sabırla. Arkadaş olduğumuz için de bizim için, e, güzel vakitte geçirmiş oluyoruz.
Peki bu işin püf noktaları nelerdir?
Bu işin püf noktaları öncelikle sabır. Ee, yani bu iş sabırdan geçiyor.
Özveri.
Özveri e, kesinlikle. O şekilde e, eğer bu işi bir de sevmek. Sevmezseniz asla yapılacak bir iş değil. Kesinlikle sevme, sevmeniz lazım. Ee, sevdikçe e, daha çok zaten hani üret, ürettikçe daha çok yapmak istiyorsunuz. Ortaya bir şey çıkardıkça e, daha çok böyle bu işe kendinizi vermeye başlıyorsunuz. Yani ne diyeyim, üç kelimeyle sevgi, özveri, sabır. <laughs>
Peki hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerimiz şimdi Kagidem çatısı altındayız. E, burada çok güzel bir çalışma alanı oldu bizim için. Bundan sonra da, e, kendi işletmemizi kurabilme ya da ekipmanımızı, fırınımızı, e, yenileme, artırma gibi planlarımız var. Çalıştıkça gerçek olacağına inanıyoruz.
Umarım başarılarınızın devamını dilerim. Peki bize yaptığınız fincanlardan birkaç tane gösterebilir misiniz?
Teşekkür ederiz. Tabii. Bu da tamamen el yapımı porselendir. Biz bu gold detaylarda yirmi dört ayar likit altın kullanıyoruz, sıvı altın. Ee, nazar boncuğu gerçekten çok sevilen bir modelimiz. Herkesin severek e, aldığı bir model. Ee, onun dışında kupalar yapıyoruz bu şekilde.
Böyle değişik modeller yapıyoruz. Bu pek böyle şey, e, piyasada olmayan değişik modeller. Bu şekilde tamamen hepsi bizim, e, hani tasarımımız. E, ke-, önce tasarlayıp sonra hayata geçiriyoruz hepsini.
Peki hepsinin farklı bir hikayesi var mı sizin için?
Yani hepsinin farklı bir hikayesi, e, yani var ama nasıl diyeyim? Hani bizim böyle yaşanmışlıklarımızdan, hani zevkimize göre. Bizim zevkimiz tamamen. Yani ne bileyim, ben mesela nazar boncuğunu çok severim. Ebru da nazar boncuğunu çok sever. Ona göre böyle biz bir, bir gün dedik ki nazar boncuklu bir tasarım yapalım. Hani kuş da çok güzel, e, nazar boncuğuna yakışan bir obje olduğu için kuşu da kullanalım dedik. Sonra bu, e, fincanı tasarladık önce. E, kendiliğinden böyle bir sayfaya koyduğumuz zaman acayip bir ilgi gördü. Herkes şu anda mesela yani altı altı, on iki on iki, işte çalıştığımız mağazalar var, onlara veriyoruz. O şekilde devam ediyoruz.